Teknik Üniversite mimarlık okudum. E, sonrasında İstanbul Üniversitesi'nde işletme master'ı yaptım. Öğrencilik yıllarında çalışmaya başladım ve o iç mimariyle tanıştım. Ve o projeler beni çok kendine çekti ve sanırım hayat koreografim orada belirlenmiş oldu. E, ondan sonra sürekli e, iç mimari yoğun projeler ürettik. Ve bu süreçte de on beş yılımı üniversitede her hafta bir günümü üniversiteye vakfettim. Ve orada e, proje ve meslek bilgisi dersi verdim. O kadar yoğun, o kadar severek icra ettim ki bu mesleği. Sonra bir baktım, işim benim hobim olmuş. Bir taraftan da hobilerim var. Yelkenciyim, seviyorum. Yelken de işim oldu. E, pişirmeyi seviyorum, pişirme işim oldu. Yani işim hobi, hobilerim iş, hepsi bir araya geldi. Ve iki kelimeyle cevaplayabilir miyim? Fine living, yaşam sanatı. Kendi yaşamımı tasarladım, tanıttım, pazarladım. Aslında kendi hayatımı anlatıyorum. Kendi zevkimi, yapmak istediklerimi, total bir yaşam döngüsü bu. Buna örnekler var. Uzun yıllar çalıştığım Fransız Grange firması örneğin. Onların böyle bir mottosu vardı. Ailenizin mobilyası. Fransa'dan beslenen mobilyalar yapıyorlardı ama onunla yetinmeyip işte İskandinav mobilyası, Amerikan Shaker'ların mobilyası ama ambiyanslara girdiğinizde sizi saran böyle bir tema var. Bir şey, bir aidiyet duygusu. Onu seviyorsunuz, onun içindesiniz. Ve hepsinde aynı hissi alabiliyorsunuz bütün bu ambiyanslarda. Bunun bir benzeri diğer bir dostum, Flaman, Belçikalı bir firma, onun eski sahibi. Galip, ben annemin evini yaptım dedi iş olarak. Biz böyle bir evde büyüdük, böyle bir dekorun içinde yetiştik ve sonra onu aldık, bir iş modeli yaptık ve onu, evet, Flaman öyle bir, bir dekor, öyle bir şey. Biz buna biraz daha eklentiler yaptık. İşte deniz tutkusunu, pişirme tutkusunu, bütün bunları ekleyerek böyle bir yaşam şekli, fine living çıktı ortaya. Galip Kaynar bundan ibaret. Bir dostunuzun evine davet edildiniz. Gittiniz arkadaşınızla birlikte. Yemekten sonra çıktınız, eve dönüyorsunuz. Birbirinize eğildiniz ve dediniz ki, ne dediniz? Bu sıfatları yazdım alt alta yüzlerce. Şık, feminen, maskülen, sıcak, soğuk, seksi. O kadar çok sıfat uydurup çıkabilirsiniz ki en hoş olanları ne? Çok klasik bir ev. Çok modern yapmışlar, döşemişler. Böylesi de sıfatlar yerine daha mutluluğu anlatan, huzuru anlatan, coşkuyu anlatan sıfatlar çok güzel. Bu, bunu nasıl sağlayacaksınız? Demek ki bu işte modern, klasik falan, barok, hip hop falan bir şey demeden bütününde belki de hepsini hissederek kısmen o duyguyu karşıya verebilirim. Ben bunu seviyorum. Onun için hangi akım?
Bize göre dış mekan onu hissetmeniz demek. Yani yatak odasının perdesini açtığınızda karşınıza çıkan bir küçük bir turuncu yuvarlak masa, bir sandalye, üzerinde bir kış çiçeği. Bununla uyanmak dış mekan demek. Muhakkak onun üzerinde oturmak da değil. E biz hep böyle kurguladık, hep bunu anlatmaya çalıştık ve bu mekan seçimimizin de önemli bir gerekçesi oldu. E, bize bu imkanı verdi, bu sloganı, bu iddiamızı anlatma imkanı verdi. Burada üç yüz altmış beş gün tüm dış mekan mobilyaları açık. Hep açık. Çünkü bu da dış mekan mobilyası. Dış mekan pişiriciler açık ve kullanıyoruz. Evet, kar yağarken biz burada yemek pişiriyoruz dışarıda. İşte dış mekandaki kullandığımız malzemeleri icra etmek, onların kaymazlığını göstermek, yağmurda da kullanışlı olduğunu anlatmak. Tüm bunlara o kadar güzel oturan bir mekan oldu ki bence total projemizin en önemli parçası dış mekandaki bu vurgu. üç yüz altmış beş gün. Ee, daha önce de söylediğim gibi benim enlerim hiç olmadı. Yani favori, koleksiyon favori. Ama doğrusu taşı bir kere çok seviyorum. Taşı ve ahşabı kullanmayı çok seviyorum. Mesleğe başladığımdan itibaren taş ocağına gitmek, taş atölyesine gitmek, marangoz atölyesine gitmek benim için büyük bir zevk. Bütün günümü, haftamı orada geçirebilirim. Ee, bir şey dikkatimi çekti. Büyük ebatlı taşları kullanmayı seviyorum. Yani böyle antik Yunan'daki gibi ve daha masif görüntülü etkileri çok seviyorum. Marble System'deki bu koleksiyon, yani plaka taş koleksiyonu bütün dünyanın taşlarını içeriyor. Bu da bize müthiş bir esneklik veriyor. Yani en dediğiniz için söylüyorum, bu benim enim olabilir. Büyük plakalar. Ama bunu söylerken de diğer taraftaki koleksiyonları kullanmam değil. Mozaikte kullanıyoruz. Yani projenin gerektirdiği kullanıyoruz ama benim enim evet büyük plakalar. O doğallığı, o bütünü hissettirecek ve bunları çok yalın bir üslupta kullanabilmek. Bir kısmı daha var ki özellikle son yıllarda yine beni çok heyecanlandırıyor. Teknolojinin getirdiği bir marifet. E, tekstür, ceketinizin dokusunu, bir kumaşın dokusunu taşa verebiliyorsunuz. Keten dokusunda bir duvar, işte bir ıslaka cinsi size hijyen veriyor. Bir taraftan da o yumuşacık hissi veriyor. Burada kalmıyor tabii. Dışarı geliyoruz, terrakotalar, cıvıl cıvıl renkler ve renk üretme seçeneğinin veriliyor olması Marble System'de büyük bir avantaj. Biz tasarımcılar için, biz iç mimarlar için. Çünkü hani çarşıya, pazara gittiğinizde beş renk, üç size, burada öyle değil. İstediğimiz size, istediğimiz renkte terakota üretebiliyoruz. Bu da bizim düşsel dünyamızı çok zenginleştiriyor.